Arkadaşlar bugün mob savaşı yapacağız. Arkamızda kocaman bir skor tablosu var görmüş olduğunuz gibi ve Adem ve Ahmet de şuradalar. Bugün başlıkta da belirttiğim üzere kötü Emirhan ordusuyla savaşmaya çalışacağım Adem ve Ahmet'in ordusuna karşı. O yüzden videonun sonuna kadar beklemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım kötü Emirhan ordusu ne kadar güçlü olacak. Neyse hadi gidelim şunların yanına ve güzel bir şekilde savaşımız başlasın. Beyler nasılsınız bakalım? E?
İyi sen nasılsın?
Merhaba.
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Önemli bir durum gerçekten. Maalesef Tegza ekipten ayrıldı. Yani bunu hemen taze taze söylemek istedim. Gece bana yazdı, yorulduğunu bana belirtti, bildirdi. Yani hak veriyorum ona gerçekten. Çok yoruluyordu gerçekten. Videolara falan vakit ayırıyordu. Bir de özel hayatında da bayağı yoruluyordu. O yüzden Tegza artık videolara gelmeyecektir. Ah lan, başta Pive gitti, sonra Tegza gitti. Lan Adem.
Kaldık yine üç kişi.
Nasıl?
Adem, Ahmet yine kaldık lan baş başa.
Hadi.
Oğlum çok duygulandım.
Ben de gidiyorum, bay bay.
Ulan lan.
Ağlayacağım lan. Oğlum bir dakika bekleyin bekleyin bekleyin.
Eee.
Şuraya böcek koymam lazım. Çok duygulandım. Lan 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 bu değil bu değil.
Aa lan.
Beyler şunu alın.
Lan.
Bunu alın, bu patlatır her yerim. Allah kahretmesin. Bombardilo krokodilo geldi ya. Anam bir dakika arkadaşlar. Belki bunu kullanabiliriz ya da yok, bu her taraf patlatıyor ya. Neyse beyler amma boş yaptık. Hadi kardeşim herkes yerine lan. Haydi bakalım.
Hadi bakayım.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ilk puanı biz alacağız, merak etmeyin. Bakın burada da katil kim kapak fotoğrafında alınmış resmim var. Katil kimde arkadaşlarımı sahte ölme ile trollemiştim. Onu da izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Ahmet ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Ne bakacağım lan sana? Sen niye bakıyorsun?
Oğlum sen hilekar düzenbaz bir insansın.
Harbiden lan.
Lan vallahi şurada şöyle bakmış ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, bize güzel bir ordu lazım. Şimdi kötü Emirhan ordusunu sona saklamak istiyorum. Onları bayağı şaşırtacağım arkadaşlar çünkü. O yüzden başta hmm, bir düşünelim bakalım. Aa, burada İtalyan beyin çürütücüleri var arkadaşlar. Bakalım bakalım. Ha, Lirili Larila var lan. Aa, Ballerina Cappuccina var. Tamam arkadaşlar ben Ballerina Cappuccina'yı seçeceğim. Şöyle buraya Ballerina Cappuccina ekliyoruz. Tamam, çok güzel, bu kadar yeterli olur zaten. Beyler hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Çok güzel, merak ettim arkadaşlar. O zaman şöyle takımlar ayarlandı ve duvar indi. Aa, savaş başladı. Lan ballerina cappuccino'lar.
Lan.
Lan saldırsanıza. Ana.
Lan oğlum oğlum saldırın.
Lan dışarı çıkıyorlar.
Bir dakika, şunu ben bir geri içeri almam lazım.
Lan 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 saldırsanıza oğlum. Lan bunlar saldırmıyor.
Lan oğlum saldır.
Lan saldırın saldırın.
Helal lan, helal lan, helal lan.
A- Allah kahretmesin.
Oğlum ballerina cappuccino koyulur mu? O nazik kız.
Aa,
Ya yenildik
Nazik prenses.
harbiden oğlum.
arkadaşlar. Vallahi yenildik ya. İlk defa yenildik. Oğlum oraya niye sandık koydunuz ki siz? Sandık ne alaka?
Sandık normal sandık değil oğlum bu.
Vur bir sanda.
Anam Allah, bu yiyen sandık. Oha, mimik lan bu. Mimik sandığı değil mi bu?
Beyler survival'a geçeyim mi?
He?
Bak.
Allah kahretmesin ya. Evet, durum maalesef bir sıfır.
Kolaydı.
Adem ve Ahmet önde arkadaşlar. Acil bir atak yapmamız lazım. Evet, sıradaki turumuza geldik. Vallahi bir oldular ya. Ulan şunlar tipe bakar mısınız? Bunlar nasıl bana karşı sayı aldılar?
Neyse arkadaşlar, çok hafife almışım. Demek ki hafife almamak lazım. Evet. Ulan Allah'ın belası ballerina cappuccino. Vallahi paramparça ettin lan bizi. Aha bu ne lan? Uy! Cappuccino Assassino var işte bu arkadaşlar. Benim takım hazır. Bak tamam. Şuraya arka öne Cappuccino Assassino'lardan koydum. Daha sonra da arkadaşlar arkaya da şöyle güzel bir destek sunmam lazım. Ne, ne sunabilirim ki acaba destek olarak? Şöyle bakalım. Boneco Ambalo var. Bu neymiş? Ana bu diğer lan, tamam. Buna, buna ihtiyacımız yok. Oğlum bunlar ne kadar fazla konuşuyor vallahi arkadaşlar. Bu Cappuccino Assassino diyorlar. Aa bırbır patapim var. Tamam şöyle iki tane de bırbır patapim koyduk. Tamam arkadaşlar, bizim ordumuz hazır. Tamam beyler, ben hazırım.
Biz hazırız.
Ben de hazırım.
O zaman şöyle sağ tık yaptım. Takımlarım aldı arkadaşlar ve başla.
Hadi. Saldır.
Oha kaplanlar var.
Allah.
Oy helal lan bırbır patapim.
Lan. Kargolemi.
Hadi.
Saldırın lan.
Cappuccino Assassino'lar saldırın. Vurun. Allah'ın
Hadi lan.
Oğlum kaplanlara bak be.
belaları.
Ölüyoruz.
Hayır.
Oğlum dışarı çıktı lan kaplan.
Saldır. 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 Cappuccino Assassino.
Hadi.
Bırbır patapim. Bu arada dışarı çıktıklarında kaybediyorlar ha, ben söyleyeyim. Oğlum öldür lan
Lan
Hayır hayır.
şunu.
öyle bir şey mi var?
Allah Allah. Var lan. Hayır. Hadi. Çok kıyasıya mücadele. Bakalım kim kazanacak.
Hadi.
Hayır.
Helal.
Aa!
Bırbır patapim kaldı. Lan vur. Vur.
Hadi hadi.
Vur. Vur Allah belası.
Hadi kaplan. Hadi.
Ne olur. Ne olur
Hadi.
Aa!
Hadi kaplan.
vur. Vur.
Hadi kaplan.
Yes.
Hadi.
Yes.
Hayır.
Hayır.
Tekmeliyor.
Bir dakika, bitmedi bitmedi bitmedi.
Helal olsun. Helal.
Vursana lan.
Yürü lan bırbır patapim. Vur lan. Vur. Vur.
Hadi.
Vur lan.
Lan yapma öyle de ya.
Vur. Vur. Vur aslanım benim. Vur. Hadi. Oğlum vur lan, naz yapma bak. Nazlanmadan vur direkt şuna. Vur. Lan benim bırbır patabime vurup durma Ahmet.
Ya oğlum bu kargolemleri vurmuyor. Bence sen kazandın bunu ya.
Bir dakika bak, şöyle ben bir geri yerine alacağım. Şöyle geri takım aldım. Aha yine saldırıyor. Saldır aslanım benim.
Ya bizimkiler vurmuyor ya. Of ya.
Helal valla. Bu arada ben kazandım sayarım oğlum.
Ya.
Sizinkiler vurmuyor ki. Bunlar her türlü ölecek. Neyse bekleyelim. Sonra da ağlamasınlar arkadaşlar. Aha baba baba nasıl tekmeliyor. Gel lan şuraya. Hop vur.
Al işte ya, al işte ya.
Vur aslanım benim. Vur aslan parçası. <laughs> Oğlum ben kazandım sayarım. Bunlar vurmuyor oğlum. Vallahi vakit kaybı ya. Ve arkadaşlar bır bır patabim aslanım benim sayesinde kazandık vallahi. Bu sayıyı aldık. İşte bu. Durum bir bir. Evet sayın seyirciler, durum bir bir. Çok güzel. Vallahi harika arkadaşlar. Toparlandık. Şimdi ne koyabiliriz, ne ekleyebiliriz? Evet, artık beyin çürütücü anomalilerden bir çıkalım. Anomaliler bir kalsın. Şimdi burada mutant modu var. Belki mutant bir şeyler koyabiliriz. Mutantlar da çok güçlü olur ama olsun arkadaşlar. Ben şöyle arkaya iki tane mutant iskelet koyacağım arkadaşlar. Tamam, bu iskeletler burada duracak. Aman aman, nereye gidiyorsun lan? E? E? Tipsiz şey seni. E? Tamam, öne de şöyle güzel ölmeyen bir şey koyalım. Ne koyabiliriz arkadaşlar? Böyle zor ölsün. Aha buldum. Vallahi buldum. Demir golem koyacağım. İki tane de demir golemle bence işi çözeriz arkadaşlar. Sadece dört tane yaratık koymuş oluyorum. Bence hiçbir şey olmayacak. Hop şöyle. Lan lan lan, bunlar kavga etmeye başladı.
İç savaş çıktı. Allah belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Kavga ediyorlar. Dur dur dur. Öl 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 öl. Tamam tamam tamam. Sakin sakin olun, sakin. Anladım. Sanırım demir golemleri sevmiyorsunuz. Pekala. Problem yok. Ben de sizdenim. O zaman en basitinden zombi kurusu ekleyelim arkadaşlar. Oğlum bunlar birbiriyle kavga ediyor. Oğlum bunların ayarları bozulmuş ya. Ölün lan. Öl. Gel lan buraya. Allah Allah, birbiriyle de kavga etmeyin ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok kardeşim. Şimdi şuradan zombi kurusu alacağız. Nerede nerede nerede? Aha da burada. Tamam, şöyle zombi kurularını da ekledik. İşte bu. Beyler ben hazırım.
Biz de hazırız.
Tamam, o zaman şöyle sağ tık yaptım ve duvarları insin.
Hazırız.
Evet, savaş başladı.
Hadi onlarım.
Oo. Hadi saldır saldırın.
Uçun.
Oğlum onlar ne lan? Bu ne lan? Ne bu?
Komodo ejderleri saldırın.
Komodo ejderleri falan var arkadaşlar. Hadi ha gayret, yaparsınız aslan parçaları.
Hadi komodo ejderleri, iskeletler hadi.
Saldırın. Hadi iskeletler, vurun. Vurun, siz onlardan çok daha güçlüsünüz. Saldırın. İşte bu. Komodo ejderlerini fırlattılar arkadaşlar sağ dışına. Hadi lan, bir iskelet ölmüş. Olamaz. Hadi.
Oğlum böyle şey olmaz lan.
İşte bu. Yes. Lan çıkart lan ona. Lan çıkan bir daha giremez lan buraya.
Lan oğlum of.
Oğlum şöyle çıkanları da
Lan daha ölmediler, daha ölmediler.
Vurun lan.
çıkanları da öldürelim arkadaşlar.
Ölmediler.
Lan daha iskeletler var. Hadi lan. <gasps> Lan.
Aa!
Burada da bir de hayır.
<laughs> İyi ki koymuşum. İyi ki koymuşum.
Abi bu Allah'ın belaları, adamlar buraya iskelet kulesi yapmış resmen. Demek yapı yaptınız lan.
Yes.
Ben ne yapacağım ulan? Ben ne yapacağım?
Yap lan. Allah Allah.
Oğlum bu adamlar mob savaşında iskelet kulesi yaptılar ve o iskelet iskeletimi öldürdü.
Yes. Yes.
<gasps> Allah kahretmesin.
<laughs>
Duvarlar geri gelsin o zaman.
Yeah.
Vallahi durum iki bir. Arkadaşlar madem onlar kaleli maleli bir şeyler yapmışlar, ben de o zaman kardan adam kalesi yapacağım lan. Bu kardan adam alevli kar topları fırlatacak arkadaşlar. Evet, bu bildiğin survival'da da kullanılan bir savunma stratejisi arkadaşlar. Bildiğiniz hayatta kalma modunda kendi savunucularınızı yapabiliyorsunuz. Evet, şöyle yapıyorum ulan. Madem öyle, madem siz istediğiniz gibi yapıyorsunuz, ben de yaparım lan. Benim ne eksiğim var? Allah Allah. Şimdi buraya arkadaşlar netherrack koyacağız. Tamam, çok güzel. Daha sonra burayı yakmamız lazım şöyle çakmakla. Yalnız bir dakika, böyle zarar görmesin kardan adamımız. Tamam, şöyle yaptık. Okey. Tamam, burayı da kapattık lan. Buraya örümcek gelmiş. Ulan adamlar mutant örümcek koymuş. Abo, ayva yedik. Tamam, şöyle koyduk arkadaşlar. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım bu saldırıyor mu? Lan lan lan, yanıyor lan bu. Allah kahretmesin, hiç beklediğim etkiyi yaratmadı. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi daha farklı bir kule yaptım böyle Google'dan baka baka. Şimdi şöyle bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Evet, buraya kar golemimiz koyduk ve aha şu anda fırlatıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel fırlatıyor. Bir dakika, partikülleri açmam lazım. Açıkmış. E bu alev atmıyor. Vallahi ayva yedik galiba da arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi buraya bir sürü şöyle koyuyoruz. Lan oğlum bu hala bana bakıyor. Bakma lan bana. Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de beni seviyorsun nine çılgın. Oy, alevli attı arkadaşlar az önce. Bakın alevli atıyor yemin ederim. İşte bu. <laughs> Haha, işte bu.
Tamam, şimdi buraya şöyle dolduracağız arkadaşlar. Bir sürü kardan adam koyduk, tamam. on tane falan var bunun içinde. Çok güzel valla. Savunma sistemimiz hazır. Şimdi arkadaşlar bu kulenin önüne de bir tane tank koyacağız. Evet, bu tankta ne olacak biliyor musunuz mu? Şöyle arkadaşlar, bunun babasını koyacağız. Evet, anladınız zaten siz. Bunun babası gelecek buraya. Tamam beyler, ben hazırım.
Tamam biz de hazırız.
Hazırız ama bir dakika. Şunu diyorum. beş tane bir şey koyacağız. Bu üç uçup sana geleceği için koymadık şimdi.
Tamam.
Hadi.
beş tane ayrı bir şey koyacağız. Tamam, kaldırıyoruz duvarı.
Hadi. üç, iki, bir kaldır.
Ve bas, kaldır. Oha vallahi arkadaşlar savaş başladı.
Oha.
Kar topları şu anda saldırıyor.
Hadi. Yes.
Lan lan sivrisinekler saldırıyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan sinekler.
Yes. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum.
Ah, hadi hadi, çok güzel çok güzel.
Ne vardın mı?
Warden vuruyor.
Oha.
Ne?
Warden çok güzel vuruyor. Oğlum bir tane Warden var lan sadece.
Olsun, olsun. Ulan kar golemleri ölüyor.
Hayır.
Yes.
Kar golemleri ölüyor. Olamaz. Hepsi öldü. Hayır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O Warden var ya, hepsini öldürür.
Vardın görmüyor bile onu oğlum.
Lan Warden kör oldun. Lan Warden vursana. Bir dakika, bunları geri bunları geri savaştırmamız lazım.
Lan Vardın.
Herkes bir hayvanlarını kendi yerine alsın. Tekrardan takımlara koyacağız.
Hadi çek, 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 çek hayvanları.
Tamam, geri koydum. Allah, bunlar saldırıyor. Lan siz bir çekilin şuradan.
Dur onlar gitti,
Hadi.
Bir dakika, siz büyücü kulesi mi koydunuz oraya?
onlar gitti, onları boş ver, hallederiz.
Evet. Hadi kaldır duvarları.
Ve kaldır. Başlat. Oha, oha, saldır saldır.
Oha. Aha.
Oo, oo.
Yiyor hepsini.
Saldırıyor.
Vur lan.
Oo.
Saldır.
Oo.
Vur vur.
Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi adam büyücü büyücü kalesi yapmış. Saldır. Helal. Vur.
Hadi saldır.
Vur. Oğlum saldırmıyor, hile lan bu.
Pillager, pillager. Lan nasıl hile lan?
Hadi.
Tam şöyle yaparız.
Bir dakika. Vur. Bir dakika arkadaşlar, ben ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika. Şöyle. Helal lan.
Lan o ne?
Vur. Vur. Helal.
Lan!
Helal. Nasıl vuruyor?
Lan! Bir dakika, bir dakika.
Nasıl vuruyor?
Emirhan. Hop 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 hop.
Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Hadi. Vardın öl.
Oy, Sonic patlaması yapıyor.
Vardın öl. Vardın öl.
Oğlum ölmüyor lan bu Vardın.
Sonic patlaması.
Öl artık.
Oy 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 oy. Helal olsun. Saldır. Saldır aslanım.
Son, son ümidimiz
Saldır.
Hayır, hayır,
sensin. Son
Helal.
gelme, gelme, hayır.
Oğlum ölmüyor.
ümidimiz.
Ölmüyor.
Hadi, hadi çiçek, hadi çiçek, çiçek, çiçek.
Ölmüyor. Ölmüyor. <laughs> Oh.
Çiçek. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Hadi saldır.
Çok iyiydik ya.
Saldır. Oğlum bu arada ölebilir ha.
Çok iyiydik ya.
Vallahi bayağı hasar aldı. Saldır.
Oğlum hadi, hadi lan, hadi lan.
Saldır, saldır.
Hayır, bu kendisini öldürecek bizimki.
Helal, hadi. Hadi kazanacağım. Helal lan Vardın. Yemin ediyorum Vardın var ya çok güçlüymüş ya. Hadi beyler, bence kazanan belli yani. Hile yapıyorsunuz kardeşim.
Hayır, hayır, hayır.
Şunu kırsak mesela bak
Evet, evet, evet.
Hayır ya.
param piç geçecek yani.
Aa, evet.
Oğlum niye kırıyorsun ya?
Ve kazanan Vardın.
Evet.
İşte bu. <laughs> Abi adamlar büyücü kulesi yapmışlar arkadaşlar.
Çok güçlüydü ya.
Bir de silahlı adamlar koymuşlar. Ulan nesiniz lan siz?
Ha.
Ama bir Warden koysak ne yapabilirsiniz ki, işte bu kadar. Bir dakika bakalım kaç yanı var.
Defol git lan.
Abi minigunla saldırıyorum. Oha ölmüyor. Ölmüyor.
Ölmüyor, ölmüyor.
Anca öldü, anca öldü.
Ama bayağı uzatmışız ha.
Evet, durum iki iki. Şöyle skoru değiştirelim kardeşim. Vallahi böyle bir şey yok. Hop, durum artık iki iki. İşte budur. O zaman haydi bakalım devam. Vallahi arkadaşlar resmen Strateji konuşuyor. Benim kar golemleri de hiçbir alta yaramadı yemin ediyorum. Kendilerine hayırları yok. Bu ne ya? Neyse şimdi arkadaşlar farklı bir strateji kullanmamız lazım. Artık Warden kullanamayız. Onu kullandık bir kere. Şimdi beynimi kullanmam lazım. Beynimin yüzde yüzünü kullanmam lazım. <laughs> Buldum mu? Buldum galiba. Yok, bulamamışım. Şimdi arkadaşlar aklımda şöyle bir şey vardı. Burayı böyle su yapacaktım ve içine timsah koyacaktım. Ama karşıdaki düşmanları nasıl suya çekebiliriz ki onu bilmiyorum. Suya çekmenin bir yolu olsa aslında bir şekilde yapılabilir de yok ya arkadaşlar, çok zor. Ha, şöyle bir düşünmem lazım. Buldum. Yemin ederim buldum arkadaşlar, tamam. Şimdi buraya şalkırlar koyacağım. Bu şalkırlar yaratıkları havaya uçuracak. Aman aman aman, bir yere saldırma sakın. Kimseye ipucu verme. Tamam, şalkırlarım hazır. Şalkırlarımın da önüne arkadaşlar şöyle dikenler ekleyeceğim. Vallahi artık madem yapı yapıyoruz tam yapalım lan. Tamam, dikenler ekliyorum görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra oranın da arkasına arkadaşlar sniper'cılar ekleyeceğim. Şimdi keskin nişancılar nasıl ekleyebilirim? Şöyle güzel silahlı zombiler var mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Kesin vardır ya. Vallahi bu modda her şey var arkadaşlar. Her şey beklenir yani bu modda. Şöyle garip yumurtalar aldım arkadaşlar. Bu neymiş? Aha, garip bir kedi. Böyle radyasyonlu bir kedi. İş görmez, çok güçsüz. Bu ne? Anam balık lan bu, radyasyonda yüzen. Gerek yok. Bu ne? Oo. <laughs> İşte bu bizim işimizi görür arkadaşlar. Tamam, bu çok güzelmiş. Tamam, bunu öldürdük. Abi içinden radyoaktif bir şey çıktı. Bu ne peki? Abo, bu da garip bir böcek. Tamam. Şimdi öne de arkadaşlar şundan koyacağız. Hatta bu değil lan, yanlış koyduk. Şundan koyacağız, tamam mı? Lan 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 oğlum, bu dikenleri ben kaldırıyorum arkadaşlar. Bizim yaratıklar hasar alıyor ya. Tamam. Şöyle koyduk. Arkaya da, hatta öne de şöyle böcekler koyalım. Ve arkaya da bol bol bence iskelet koyalım arkadaşlar. Bu neymiş? Oğlum ne kadar çirkin bir köpek balığısın lan sen. Şimdi şöyle bakalım bu neymiş? Onam bu ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar, bu bayağı güçlü bir şeye benziyor. Tamam. Bu ne? Oğlum bunlar ne lan? Vallahi çok garip varlıklar. Bu ne peki? Ananı avradını, bu ne oğlum? Kara delik gibi. Allah öldü. Peki ya bu? Anam bu uçuyor, gel buraya. Kaçtı lan resmen. Tamam, bir tane bundan koymak istiyorum. Hayda, bu da uçuyor. Gel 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 gel. Aman aman ipucu verme kimseye. Tamam, magnetrondan koydum arkadaşlar. Bunlar kalkan olacak sanırsam. Arkaya da iskeletleri döşeyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle normal iskelet alıyorum valla. Sabahtan beri şu Adem ve Ahmet'in koyduğu silahçı adamı arıyorum ama bulamadım. Bu ne oğlum, yanıyor lan bu. O zaman yapacak bir şey yok. Bir tane mutant iskelet koyacağız mecburen arkadaşlar. Bir tane yeter zaten. Uzaktan uzaktan oklayıp duracaktır. Ve tamam. Beyler ben hazırım.
Hayır.
Değiliz biz.
Abi hazır değil misiniz sabahtan beri? Valla merak ettim. Ne yaptınız lan acaba?
Tamam hazır hazır.
Lan değil değil.
Tamam mı?
Heh tamam tamam hazır tamam hazır.
Tamam başlatıyorum.
O zaman takımlara ekliyorum. üç, iki, bir ve başlat.
Allah.
Allah! Vallahi başladı arkadaşlar.
Oğlum sen ne yaptın buraya?
Ne oluyor? Şalkırlar saldırıyor.
Çok iyi çok iyi.
Her şey uçuyor.
Çok çok iyi.
Hadi iskelet bak, uzakta dur aptal iskelet. Oha! Oğlum bu ne lan? Bu magnetik şey de ne? Lan bu canlandı arkadaşlar. Ne oluyor? Oha!
Hadi alacağız.
Oğlum ne
Bu ne oğlum?
Alacağız, alacağız.
yaptınız ya?
Alacağız, alacağız, alacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu magne magnetronlar çok güçlü. Bu ne lan? Burada büyücü var, garip bir şey. Hadi vurun.
Yes yes, sinir bozanlar saldırın.
Hayır. Hayır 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 hayır, sinir bozanlar var, Allah kahretmesin. Hadi magnetronlar saldırın. Saldırın aslan parçaları, saldırın. Hadi öldüreceksiniz.
Oğlum bunlara vuruluyor mu lan?
Hepiniz öldürecek öldürecekler oğlum. Aa çıktı.
Oğlum geber lan. Dışarı çıkmış.
Aa lan oğlum ona bakarsan sizin de sihir bozanlar dışarıda. He?
Hayır.
Hayır, sinir
Ağlama lan.
Hadi lan oğlum, ne oluyor?
bozanlar içeride.
Ne oluyor? Lan unicorn var, bu ne saçma bir şey.
Oğlum
Lan kayıp mı ettim? Hayır hayır, daha bir tane şalkırım var.
kaybettin.
Daha şalkırlarım var burada. Bir dakika bekle. Hayır gitti gitti gitti. Hayır.
G G kolaydı.
Ağlama lan. Nasıl?
Kolaydı. <laughs>
Bunu diriltemiyoruz mu? Nasıl diriltiyoruz?
Hayır, hayır, ağla, ağla.
Lan yürü git. Ağlama.
Abi arkadaşlar yorumlarda yazın. Adamlar buraya üs kurmuş resmen. Benimkiler çıkamadı buraya.
Lan o buradan çıkıp böyle öldürebiliyor böyle. Bak böyle öldürebiliyor.
Oğlum çıkamadı lan, çıkamadı, Allah Allah. Valla.
Çıkamadıysa bize ne kardeşim?
Siz söyleyin arkadaşlar yorumlarda, siz kararı verin valla. Hile yaptılar abi, bu ne?
Buradan çıkıp böyle öldürebilirdi bak böyle.
Ben de o zaman gideyim şöyle bak kule yapayım, tamam mı?
Ya hile sensin lan.
Buraya da mutant iskeletleri döşeyeyim, kazanayım, gideyim, Allah Allah.
Ha. Lan ben oraya mı yaptım lan? Böyle çıkılıyor buradan zaten.
Ya yürü git, vurulmuyor vurulmuyor.
İstese öldürürdü yani.
Herkes senin gibi zeki olmuyor.
He he he.
Bir de deneyelim.
He.
Yok, vurmuyorlar birbirine. Yürü git, öl lan sen de mutant iskelet misin nesin?
Yo istese çıkıp vururdu.
Evet durum üç iki. Evet skor iki üç arkadaşlar, üç iki daha doğrusu. Vallahi abi bu ne, adamlar bina dikmiş oraya. Kafayı yiyeceğim ya, neyse. Kötü Emirhan ordusunu sona saklayacağım arkadaşlar. Onlar bayağı güçlü çünkü. Onu en sona saklıyorum. Şimdi ben ne ekleyeceğimi çok iyi biliyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar gideceğim. Sadece bak çok basit şeyler ekleyeceğim. Full ne ekleyeceğim biliyorsunuz mu? Creeper türü ekleyeceğim arkadaşlar. Full böyle patlatmalı şeyler ekleyeceğim. Böylece öyle bir patlayacaklar ki böyle geberip gidecekler kısacası. Şimdi nerede? Aha, nükleer creeper var burada. Oğlum bu çok fazla patlatır diye düşünüyorum. Şimdi buraya mutant creeper'ımızı koyduk kardeşim. Buraya da koyduk. Şöyle minyon creeper'larımızdan döşedik. Tamam. Şuraya da şöyle creeper koyduk muydu? Beyler ben hazırım. Ben hazırım.
Ben de hazırım. Hadi başlatalım.
Lan siz de mi hazırsınız?
Tamam dur.
Pekala.
Evet.
O zaman duvarlar iyisin diyorum. Başla lan. Hadi.
Hadi.
Oha
Başlattım lan.
Hadi.
oha, tralalero tralalarlar.
Oha! Lan bir dakika, o ne lan?
Oo.
Hadi lan saldırın.
Uçan.
Lan oğlum su koymuşlar.
Lan, <laughs> lan anti.
Lan suda hasar veremez ki creeper'lar.
Anti oldu, anti oldu.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi oldu bu.
Abi ben kafayı yiyeceğim. Ben kafayı yiyeceğim.
Çok iyi oldu bu.
Creeper'lar saldırmıyor. Hiçbir şey yapamıyorlar şu anda. Lan
<laughs>
Bizim de bu çubuk
patlayın.
Patlasa da hiçbir zarar veremiyor ki.
balıkları saldırmıyor.
Lan patlayınca da zarar vermiyorlar.
Patlasa da hiçbir
Hadi patla patla. Lan patlıyorlar, yemin ediyorum hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Kolaydı. Yine yendik.
<laughs>
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Abi durum dört iki olacak.
<laughs>
Bir dakika. Arkadaşlar artık hileye başvurma vakti. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi nükleer bomba alacağım. Bir dakika şöyle. Ve buranın altına gizlice koyacağım. Bir dakika. Ulan Allah'ın belaları.
Oğlum çok iyi yeniyoruz lan.
Ulan nasıl
Yeniyoruz.
Bütün creeper'lar oldu.
olabilir ya? Nasıl? Ve ateşledim arkadaşlar.
Oğlum.
Birazdan patlayacak bu. Lan Ya abi yenileceğim
Çok iyi.
Lan patlıyor.
ya. Harbi yenileceğim.
Patlıyor.
Hadi patlayacak bu.
Hayır.
Oğlum hadi, bu çok güçlü bir creeper ve patla lan.
Patlamıyor ki.
Hadi yaparsın.
Hayır.
Hadi hadi. Aa! Ne oluyor?
Aa!
Lan ne oluyor?
Nükleer bomba patladı. İşte bu.
La.
Yes. Öldü herkes. İşte bu beyler, benim mutant creeper'ım burada kaldı. <laughs> Haha, kazandım.
Ya
Lan oğlum
Yes.
oğlum ya.
nasıl olur lan?
Durum üç üç. Abi arena mahvoldu. Allah arkadaşlar bunu yapmam lazım. Kusura bakmayın. Beyler sizin oyun mu çöktü ya? Ne oldu?
Evet ya,
<laughs>
Ya evet ya.
Allah kahretsin.
Adem'le Ahmet'in oyunu çöktü arkadaşlar. Evet durum üç üç oğlum. Ben karışmıyorum, Allah Allah. Evet arkadaşlar arenamız yenilendi. Lan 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 oğlum durun lan durun. Ben bir şey diyecektim size. Görüyorum ne koyduğunuzu. Durun durun durun.
He.
Allah kahretmesin.
Bir şey olmaz lan, sen görürsen gör oğlum. Ne olacak?
Allah Allah.
Allah Allah.
Tung tung sahur koymuşlar ya.
Evet.
Beyler dört olan kazansın mı?
Tamam tamam emin.
Kazansın lan. Olur.
Tamam lan. Madem tung tung sahur koydunuz, benim de bir kozum var. Evet geç lan, bak sakın bakma Ahmet.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Oğlum sen benimkine bakacaksın, ben seninkine niye bakamıyorum?
Ya gel şuraya.
Tamam lan, al gel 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 gel, herkes görsün oğlum, ben utanmıyorum.
Ha, bakıyorum. Evet.
Evet şöyle arkadaşlar. Evet işte bu.
Bu ne oğlum?
<laughs> Ya Adem gel ya, şu salakla uğraşmayalım ya.
Emre bak ne yapacağız biz sana söyleyeyim. Bak yüzü böyle what diye öldüreceğiz seni, hadi bakayım.
Tamam tamam tamam, aynen aynen aynen. Evet arkadaşlar, madem <laughs> inandılar enayiler, artık <coughs> gerçek tehlikeyi koyabiliriz. Ve kötü Emirhan burada arkadaşlar, artık ordumuzu kurabiliriz. Kötü Emirhan ordusu, ellerinde netherite kılıçlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar çok güçlü gerçekten. Evet şöyle bol bol koyuyorum ve arkadaşlar ben de bunların arasına gireceğim ve böylece kimse beni anlamayacak. Şimdi ben de hemen bir kötü Emirhan skinine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben de şimdi ordumla birlikte savaşacağım. Yalnız benim kılıçlarım çok daha güçlü, altmış iki hasar veriyor. Evet yenilme gibi bir ihtimalimiz yok. Beyler o zaman üç deyince duvar iniyor, hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız.
O zaman kötü Emirhan ordusu versus Tung Tung Sahur ordusu kapışmamız başlasın. Duvar insin.
Allah! İndi
Aa!
Allahu Ekber, Allahu Ekber, saldırın ulan, saldırın, saldırın hepsine.
duvara.
Geberiyorlar sevgili.
Lan
Hadi.
Ya bir dakika.
oğlum ne oluyor? Lan
Hadi beyler saldırın, saldırın, işte bu. <laughs>
lan beyler ne oldu? Başladı mı?
Kazandık.
O
Oğlum ne kazanması.
Bu ne oğlum?
Bitti bitti. <laughs> Hepsi öldürdü ve geri yerlerine geçtiler. Bu arada beyler ben de savaştım ordumla birlikte. Benim zaten pek bir katkım yoktu.
Oğlum bu hile lan, savaşılmaz lan, bunlarla bir daha yapacağız. Ben kabul etmiyorum, bir daha yapmamız lazım bizim.
Bir dakika, benim gerçekten savaşmam mı hile şey yaptınız?
Evet.
Evet lan oğlum, ölümsüzsün lan, kreatifdesin.
Lan survival'dayım, ne creative'i? Ulan pekala lan.
Lan ölmezsin ki sen.
Sırf sırf ağlamayın.
Böyle bir şey mi var oğlum, yürü git.
Ağlamayın diye. Tamam ben ben vallahi ben savaşmayacağım. Hadi koy. Tamam hadi yapın ordunuzu. Benim ordum hazır. Vallahi arkadaşlar ağladılar. Tamam ben böyle de yenerim yani. Ben savaşmadan da yeneceğim. Çünkü orduma sonsuz güveniyorum. Beyler hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
O zaman başlat.
Duvar insin artık ulan. Oğlum ne yaptınız lan?
Aa!
Ne oluyor?
Lan indir duvarı lan.
İndir şu duvarı. Oğlum madem inmiyor o zaman buradan açacağız Allah.
İnmiyor.
Oo!
Allah.
Lan bu ne? Oğlum ne yaptınız siz?
Açtık duvarı oğlum. Ne oldu lan Emirhan? Ne oldu lan he?
Kaç tane koydunuz? Oğlum milyon tane tung tung sahur koydunuz ama yine de yenemeyeceksiniz beyler. Ve ne oldu Ahmet?
Lan oğlum nasıl oluyor lan bu?
Ahmet bak ne oldu?
Ne?
Ahmoş.
Lan gelin lan buraya o zaman.
Ne oldu? Ne oldu?
Allah vuramıyor.
Ne oldu?
Ya oğlum nasıl ya?
<laughs> Arkadaşlar o zaman skor dört üç, ben yendim. Evet, skorumuz da dört üç, kazanan da belli oldu. Vallahi arkadaşlar kazandık. Beyler size bir şey itiraf etmek istiyorum.
Anca hile yap lan, anca lan.
Siz orada köpek balıkları falan vardı ya, ben de hani Creeper'la falan saldırmıştım.
Evet.
Orada ben atom bombasını ben kendim patlattım, kusura bakmayın.
Ne?
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya biliyordum ya.
O zaman videomuzun sonuna
Aa, gel
Ya oğlum
geliyoruz.
lan buraya.
Allah senin var ya.
Hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz.
Bin bir türlü hayırlı neyse onu yaptın, Allah belanı.
Sizleri bolca öpüyorum. Lan bir sus. <laughs> Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Oğlum gel lan buraya, gel gel.
Cerenimo.